Gençler selamlar. Öncelikle herkese geçmiş olsun. 2025 YKS sonuçlarımız da açıklandı. Umarım sonuçlar dilediğiniz gibi, istediğiniz gibi, gönlünüzden geçtiği gibi gelmiştir. Ben de yaklaşık 2 saattir bana gönderdiğiniz sonuçları inceliyorum. Genel yaptığınız netlere ve bu netlere göre gelen sıralamalara bakıyorum. Durum da pek iç açıcı durumda değil. Yani bayağı kötü bir aslında sonuç gelmiş bizler için. İncelediğim sınav sonucu yaklaşık 100 tane ise bunların çoğunluğu 2024'te bu netlere göre gelen sıralamaya göre daha düşük sıralamalar gelmiş. Yani 24'teki sıralamadan daha kötü bir sıralama gelmiş 25. Ben zaten sizlere genel yorumlarımı yaparken sağımda, solumda, ortamda sınav sonuçlarını görürsünüz. Farklı arkadaşlarınızın da sınav sonuçlarına bakabilirsiniz. Kendinizle net olarak kıyaslayabilirsiniz. Gençler başta bu yks 2025 sıralamaları gerçekten çok kötü gelmiş. Yani benim beklentimin çok uzağında gelmiş. Sınavın sorularına baktığımızda neredeyse herkesin kanaati 2024 yılından daha zor olduğuydu. 21 hatta yakın olduğuydu. Ama sonuçlara baktığımız zaman bunun uzağından yakınından geçilmiyor. Benim çok fazla konuştuğum, görüştüğüm öğrenci vardı. Tamamı şu an yıkılmış durumda. Normalde 10.000 sıralama bekliyorduk biz 2024-2024'ten biraz daha iyi bir sıralama bekliyorduk. Gelmiş burada 20.000 sıralama, 25.000 sıralama, bazılarının 30.000 sıralamalar gelmiş. Daha da gerileri gelmiş. Yani neredeyse herkesin beklentisi geriye doğru kaymış. Özellikle ben şunu çok net bir şekilde gözlemledim. 100.000 ve yukarısında devasa bir yığılma var. Özellikle tyt kısmında inanılmaz bir yığılma var. Neredeyse 1-2 tyt netiyle 30.000 40.000 sıralamalar atmış. Yani böyle enteresan bir durum olmuş arkadaşlar. Bu sınav sistemi de bize şunu gösteriyor. Artık sınavı sen kolay da yapsan, zor da yapsan, takla da attırsan, dağdan da getirsen, bayırdan da indirsen hiçbir anlam ifade etmiyor. Her türlü yığılma oluyor, her türlü büyük bir kesim mağdur olmuş oluyor. Emeklerinin karşılığını alamıyor. Yani çalışan her türlü emeğinin karşılığını alır diyoruz sürekli. Evet, bunu sürekli tekrarlıyoruz ama bu kadar iyi öğrencinin, bu kadar emek verdiğini gördüğüm öğrencinin böyle kötü sıralamalar yapması, şu anda böyle kötü bir psikolojik durumda olması bence çok adaletli bir konu değil diye düşünüyorum. Umarım şu sınav sistemi bir an önce değişir. Biraz daha adam akıllı, doğru düzgün, milletin hakkını verecek, çalışanın hakkını alabileceği bir sınav sistemine dönüşür. Çünkü bu gidişle olacak belli arkadaşlar. Her sene millet daha iyi çalışıyor. İşte ne bileyim daha iyi bir şekilde sınava hazırlanıyor. Sınav zor olsa bile iyi netlerle kötü sıralamalar geliyor. Yani biz her sene aynı teraneyi yaşıyoruz. Artık hani sarmal bir döngüye girmiş. Umarım o yüzden bu sisteme bir format atılır. Bu sistem bir kendine gelir. Çünkü bu gidişte artık daha binlerce, milyonlarca gencin hakkı yenmeye devam edecek. Yani şu an çok üzgünüm. Çok hani bir şey de söylemek istemiyorum artık. Bir sürü öğrencimin sonucunu gördüm. Yani beklediğimin çok altında yapan, çok büyük hayal kırıklıklarına uğrayan, beni arayıp ağlayan bir sürü öğrenci oldu. O yüzden hani keyfim hiç yerinde değil. Çok da mutsuzum. Çok da bir şey de söylemek istemiyorum daha fazla. Ki mezuna kalma konusunda ben ayrı değerlendireceğim arkadaşlar ama şu an içimden geçenleri söyleyeyim. Bence bu sistemden kurtulun. Yani imkanınız varsa bu sistemden çıkın, kurtulun. Bir şekilde artık kendi yolunuza bakın, kendi hayatınıza bakın. Üniversiteye gidin. Yapabildiğiniz ölçüde üniversiteye gidin. Yani gerçekten bu YKS sisteminden bir şekilde kurtulmanız lazım. Neyse çok artık ben ekstra bir şey demek istemiyorum. Sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Yine sorularınızı, yorumlarınızı, görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Tamamını hepsini okuyacağım. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Allah rızası için canınızı sıkmayın, moralinizi bozmayın. Artık tercih mi, mezunluk mu bu konuları biraz daha değerlendireceğiz. Farklı içeriklerde artık buralarda görüşürüz diyelim. Allah'a emanetsiniz. Tekrardan kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.